Hollandalı gazeteci Verlaan, yirmi yedi Avrupa Birliği üyesi ülkenin katılımıyla Zoom üzerinden gerçekleştirilen gizli toplantıya sızdı. Durumu Twitter'dan paylaşan Hollandalı gazetecinin ortaya çıkardığı gizli toplantı, apar topar iptal edilirken, bu tür üst düzey çevrimiçi toplantıların güvenliği tartışma konusu oldu. Hürriyet'te yer alan habere göre, yirmi yedi Avrupa Birliği üyesi ülkenin savunma bakanlarının, dün gerçekleştirdiği gizli çevrimiçi toplantıda yaşanan akıl almaz olay, sosyal medyada da paylaşılınca, büyük olay yarattı. Hollanda'da yayın yapan, R T L Nieuws adlı kanalda çalışan, Daniel Verlaan adlı gazeteci, A B Savunma Bakanlarının çevrimiçi video toplantısında bir anda ortaya çıkarak herkesi şoke etti.
That's a criminal offense, huh?
Hollanda Savunma Bakanı Anke Bijleveld'in, Twitter'da yaptığı fotoğraflı toplantı paylaşımını gören Daniel Verlaan, bakanın bilgisayar ekranındaki yansımadan, toplantıya erişim sağlayan altı haneli güvenlik koduna erişerek, toplantıya kolayca katılım sağladı. Toplantının ortasında ekranlarında bir anda Verlaan'ı görünce şoke olan bakanlar, ne yapacaklarını şaşırdı. Toplantıda yer alan A B Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Daniel Verlaan'ı ekranda görünce, sen kimsin, diye sorarken, toplantıdaki bakanlara, toplantımıza dışarıdan müdahale var, uyarısını yapmayı ve konuşmaları durdurmayı da ihmal etmedi. Daniel Verlaan ise, merhaba, toplantınızı böldüğüm için özür dilerim, hemen aranızdan ayrılacağım derken, Borrell gazeteciye, nasılsın, şu anda gizli bir toplantıda olduğunun farkında mısın, diye sordu.
N K U B D?
Borrell ve Daniel Verlaan arasındaki bu konuşmalar sırasında, arka planda toplantıda yer alan bakanların kahkaha attıkları duyuldu. Borrell'e teşekkür ederek toplantıdan ayrılan Hollandalı gazeteci, daha sonra, yaşadıklarını Twitter sayfasından takipçileriyle de paylaştı.
Offense, huh? You know. So you better, you better shut off quickly before, before the police arrive, huh? Bye, thank you. Okay, thank you to all of you.